Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hindistan cevizi kırılışını size göstereceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi Hindistan cevizinin böyle üstünde 3 tane böyle delik var. Şimdi üstündeki deliklerden birisi yumuşak. Şimdi onu bulmaya çalışalım. Şöyle göstereyim. 3 tane deliğimiz var. Şimdi bunu koyalım iyice. Şimdi yumuşak mı değil mi? Sert. Bu da sert.
Tut sen.
Şurası sert. Şurası sert. Aman yumuşak. Evet, oraya gösterdiğiniz gibi sert. Aynen. Gözde delik açıldı. Şimdi bir tane de
Amca.
bardağımız var.
Amca.
Evet, bardağımız var. Şimdi delik açtığımız şeyi, evet. Evet. Şimdi bunu şunu alalım. Ha, öyle mi? Gördüğünüz gibi böyle sular çıkıyor. Ben yapayım.
Fındıktım.
İçinden böcek çıktı.
Çabucak.
Evet. İçinde var daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok çıktı ama içinden böcek çıktı.
Böcek değil o.
Ne?
O şey şu.
Ha. Evet. Azıcık pis ama şunun kabukları, ondan da bir şey olmaz.
Tamam. Onu oraya koy.
Koyalım bunu, suyunu aldık. Şimdi de bunu kıracağız. Yani arkadaşlar bir de yani çekiç olmazsa olmazımız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle tut. Tut bunu.
Elimi kırarsam.
Sen ben yapayım bunu.
Baba ya kışar bir kolunda yapar.
Babam yapsın, tehlikeli. Tamam.
Peki.
Evet. Evet.
Hadi ama yani.
Evet. Aa, kırıldı kırıldı. Suyu akıyor suyu. Oo. <laughs> Evet, mükemmel. Tertemiz. Tertemiz. Bu da tertemiz. Yani tam çok güzel. Şimdi hemen babama vereyim. Evet. Arkadaşlar biz bunu videodan sonra yiyeceğiz.
Baba.
Suyunu çıkarttık. Şunları da Hindistan cevizlerimizin şeyini de kapattık.
Baba, abiye geldim.
Böyle şuradan ayıldı. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hindistan cevizi.
Hindistan.
Coconut.
Baba. Bu çok kötü. Baba sanırım.
Kıtır mı Esna?
Kızım. Ay bak bana. Ay bak.
Kabuğuyla yeseniz olmuyor mu? Bu bıçakla olmaz ki, şey gibi aynı.
Mami çok tatlı. Baba bana.
Üçünü de çok kaldı.
İyi arkadaşlar. Ve suya ekim. Şarkı seçecek. Kovanı bilecek. Ve de onun burada.
Çok güzel. Değil mi? Çok güzel Esna. Çok güzel.
Anne, baba bu ne çok.
Arkadaşlar bunun suyunu da içelim. Tadalım. Esna çekilsene aşkım.
Mami, mami.
Çekil. Çekil. Ay, bakın. Suyu azıcık bitti. Annem çok sevdi suyunu. Bitirdi. Şimdi ben içeceğim az.
Mami.
Oo. Su azıcık şey gibi.
Mami, mami,
Tatlı su vardır ya, öyle. Şimdi anası.
mami. Mami.
Evet. Ablam da kesiyor.